Türkiye Suriye kardeştir.
Türkiye Suriye kardeştir.
Türkiye ve Suriye kardeştir.
Türkiye, Suriye kardeştir.
Savaşa hayır.
Savaşa hayır.
Savaşa tabii ki hayır.
Ulusal kanala konuşan aydın ve siyasetçiler Suriye ile savaşa hayır çağrısı yaptı.
Bir, bir nevi kardeş kanı dökmektir bu.
C H P İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt, Büyük Orta Doğu Projesi'nin taktik değiştirerek ilerlediğini söyledi.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin e, yöntem değiştirerek, e, taktik değiştirerek bir takım uygulamaları var. Şimdi bu uygulamalarda Bush e, sert abi oynuyordu. Obama yumuşak şey, yani ben işte Amerikalıları buraya yollayamam, Amerikalıları öldürtemem falan filan. Mümkünse taşeron kullanacak. Yani taşeron olarak da ilk düşündüğü ülke e, Türkiye, Türk ordusu.
Gazeteci Ümit Zileli, olası bir Türkiye-Suriye savaşının bölgeye bin yıllık kin tohumları ekeceğine işaret etti.
Bin yıllık kin tohumlarının ekilmesinden tutun da bir bataklığa saplanıp Türkiye'nin e, paramparça olmasına varabilecek bir yolun açılmasından korkarım her şeyden önce.
Yazar Tuna Kiremitçi de projenin hayata geçirilmesi için Türkiye'yi yönetenlere bir takım vaatler verilebileceğine dikkat çekti.
Türkiye'ye de bunu yapabilecek olan güçleri, Türkiye'yi yöneten insanlara vaatlerde bulunabilirler bu yüzden. Buna karşılık bir şeyler isteyebilirler. E, bu büyük oyunun parçası olmaktan Türkiye'nin bir kazancı olmayacaktır ama bir çıkarı olmayacaktır.
Halk müziği sanatçısı Ekrem Ataer ise sanatçı olarak savaşın karşısında olduğunu kaydetti.
Değil. Yıllardan beri, yüz yıllardan, bin yıllardan beri sanat hep savaşın karşısındadır. Kültür ve sanatla ilgilenen insanların söyleyeceği tek şey vardır: bu oyunlara gelmeyin. Bu bildik oyundur. Yine savaş tanrısı, o boynu altında kalsın savaş tanrısı. Yine bir yerlerde ürküttüler onu. Yine bir yerlerden kaldırdı kafasını ve yine insanlar kan görecekler, zulüm görecekler. Ama
Pen Türkiye Merkezi Başkanı Tarık Günersel, son günlerde yandaş medyada dillendirilen uluslararası müdahalenin felaket getireceğini söyledi.
Gerçekten Orta Doğu ancak Orta Doğulularca geliştirilebilir. Dışarıdan yardım filan değil, ancak bomba yağar.
Modacı Barbaros Şansal da savaş çığırtkanlığı yapanların kan ve petrol içicisi olduğunu söyledi.
Hala savaş çığırtkanlığı yapanlar aslında lafları ağızlarından kaçırdılar. Onlar kan ve petrol içiciler. Bunu hem söylüyorlar hem de bu savaşı destekliyorlar.
Savaşa karşı bir açıklamada Hatay'dan geldi. Ehl-i Beyt Kültür ve Dayanışma Vakfı Genel Başkanı Ali Yeral, Mehmetçiğin Amerikan Johnny'si için kardeş kavgası çıkarmayacağını söyledi.
Değerli ve duyarlı Mehmetçiklerin de Amerika'nın, Johnny'lerin ve kimlere hizmet ettikleri belli olan insanların, çevrelerin hatırı için o çöle, o kardeş kavgasına içinden hiçbir şekilde çıkılamayacak o kirli savaşa Mehmetçiğimizin bulaşacağını biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Buna da ihtimal vermiyoruz.